Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste. Bugün geçen hafta sizlere küçük bir spoiler vermiştim zaten. Bugünkü konumuz Harry Potter ajandasının incelemesi. Ben bu ajandayı iki üç hafta kadar önce aldım. Bayağı bir süredir elimde, hatta neredeyse bir ay oluyor. Ve ben YouTube'a da zaten üç hafta kadar video çekemedim. İş yoğunluğundan ötürü, işe adapte olma sürecimden ötürü sosyal medyada çok fazla aktif olamadım. Ancak bundan sonra daha sık video yüklemeye çalışacağım. Haftada bir video olur mu bilemiyorum ama her hafta bir video atmaya çalışacağım mutlaka. Neyse, konumuza giriş yapıyorum. Ee, Harry Potter ajandası arkadaşlar bugünün konusu. Ee, Bugün bu ajandayı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ben bu ajandayı çok e, severek aldım, çok isteyerek aldım. Şöyle söyleyeyim, benim hiç Harry Potter e, lisanslı bir ürünüm yok. Ben genelde lisanslı ürünler almıyorum, bana biraz pahalı geldiği için. Ancak e, Mösyö Taha çok sevdiğim bir YouTuber ve Mösyö Taha ve Mabbels Store'un ortak çıkardığı lisanslı bir ürün olduğu için bu ajanda ve indirime girdiği için de kaçırmak istemedim ve aldım. Ee, çok fazla uzatmadan incelemesine başlıyorum ajandanın. Evet, çok heyecanlıyım ben de çünkü sizlerle beraber inceliyorum. Daha önce içini açıp bakmadım. En başında klasik normal ajandalarda olduğu gibi aylar şeklinde gösterilmiş. İlk Ocak ayında bizi tablolar karşılıyor. Hogwarts'taki hareketli tabloları hatırlıyorsunuzdur sanırım. Evet, hemen beş Ocak'tan itibaren bir Albus Dumbledore sayfası çıktı karşıma. beş Ocak Profesör Lupin ile Harry Patronus derslerine başlamış. Ve her tarihte gerçekten neyin olduğunu, yani kronolojik sıraya göre bunları tek tek e, sanıyorum e, gün gün yazmış Mösyö Taha. Bunları kendisi araştırıp tek tek bulup e, ince detayına kadar yazması çok büyük bir emek istiyor bence. Bu emeğe yani saygım sonsuz, gerçekten hayran kaldım yaptığı işe. Şöyle göstereyim size sayfayı. Burası Albus Dumbledore sayfası. Her e, sayfada şöyle gördüğünüz gibi küçük açıklamalar var. O tarihte ne olduğuna dair. Albus Dumbledore'la ilgili bilgiler verilmiş yine. Tam ismi, doğum tarihi, Hogwarts binası, patronusu, evcil hayvanı, böcürtü vesaire vesaire gibi. Evet, dokuz Ocak Severus Snape'in doğum günüymüş. Sayfalar bu şekilde devam ediyor. Evet, bir Hogwarts sayfası çıktı karşıma. Ortak salon gördüğünüz gibi. Çok güzel ve detaylı. Yani filmdeki kullanılan yerler, Hogwarts'ın tamamı. Yani bilmiyorum, çok güzel yapılmış ya. Evet, on üç Ocak'ta hemen karşıma çıkan şey.
Hogwarts kurucuları çıktı karşıma. Salazar Slytherin'i en sevdiğim. Çünkü ben Slytherin'im. Yine sayfalar çevrildikçe Hogwarts'taki tabloları görüyoruz. Bir tane Hogwarts logosu var. Boyama yapabilmemiz için sanıyorum. Ee, daha ilerleyen sayfalarda şey de görmüştüm Mösyö Taha'nın videosunda. Ee, Slytherin, Hufflepuff, Gryffindor gibi bütün binaların logosunun boyama yapabileceğiniz bir sayfası mevcut. Yine Hogwarts'taki tablolarla devam ediyor. Aa, en sevdiğim sayfalardan birisi Hogwarts hayaletleri arkadaşlar. Bu hayaletli sayfayı e, güneş ışığında beklettiğinizde ve daha sonra karanlıkta açtığınızda fosforlu bir şekilde parlıyormuş. Ben henüz ajandayı, yani bu sayfayı gün, güneş ışığında bekletmediğim için e, denemedim karanlıkta. Ancak yarın büyük ihtimalle <laughs> güneş ışığına koyup beklerim ve akşam denerim hayaletleri. Myrtle bile var galiba ya. Evet, <laughs> Myrtle benim en sevdiğim hayalet. Bu arada otuz Ocak Lily Evans'ın doğum günüymüş. Ve e, filmdeki çocuk Lily benim en sevmediğim Lily. Gözlerinden ötürü. Çapulcu haritası çıktı burada karşıma. Çapulcuların kendi sayfası arkadaşlar. altı Şubat Arthur Weasley'nin doğum günüymüş. Yani bütün karakterlerin doğum gününü tek tek ayırmak, e, kronolojik sıraya göre dizmek çok zor bir şey ya. Ben yani mesela asla Arthur Weasley'nin doğum günü aklıma gelmez. Hani Harry'nin, Hermione'nin, hadi Snape'in bir nebze aklımda kalsın ama Arthur Weasley ne alaka, asla aklıma gelmez. Dün ne yediğimi bile hatırlamıyorum ben bazen. Sirius Black sayfası arkadaşlar. Sirius Black de çok sevdiğim bir karakter. on üç Şubat Luna Lovegood'un doğum günüymüş. Zümrüt Anka Yoldaşlığı için bir sayfa ayrılmış burada. Eski Zümrüt Anka üyesi, Zümrüt Anka Yoldaşlığı üyesinin fotoğrafları var ve yeni Zümrüt Anka Yoldaşlığı üyeleri var. Şöyle bir bulmaca sayfası koymuşlar. Ve filmden kesitler de var ajandada. Yani hemen hemen her sayfada filmden kesitler var. Dumbledore'un ordusu yazılı kağıt. Hermione bu kağıda büyü yapmıştı hatırlarsanız. Evet, yavaş yavaş Slytherin sayfasına geliyorum. Çünkü Slytherin'in bayraklarını görmeye başladım. Ve geldim. Bu arada bir Mart bin dokuz yüz seksen Ronald Weasley'nin doğum günüymüş. Ron'un tatlılığına bakar mısınız? Burada da hemen Slytherin sayfası geliyor.
Slytherin deyince hemen Snape'i koymuşlar en öne ve Tom Riddle'ın gençliği, yani Voldemort'un gençliği. Şu Tom Riddle'ın kolyesinden her zaman istemişimdir ya. Gerçekten hortkuluk yaptığı kolye var ya. <laughs> Şu fotoğrafın tatlılığına bakar mısınız? Filmdeki en komik sahnelerden biri. Draco Malfoy sevenler varsa Draco Malfoy sayfası var. Ben pek kendisini sevmiyorum Slytherin olmama rağmen. dokuz Mart Sybil Trelawney'nin doğum günü. Yani Sybil Trelawney'nin doğum gününü nereden buldun? Gerçekten çok merak ediyorum. Mösyö Taha. Evet, Slytherin logosunun altına hırslı, marifetli, gururlu yazılmış. Yani ben. <laughs> Severus Snape sayfası. Ben Snape'i gerçekten seviyorum yani. Slytherin olmamdan kaynaklı mı değil mi bilmiyorum ama bilmiyorum. Bence Snape çok kendine has ve orijinal bir karakter. Yani başlarda mesela hiç sevmeyip kendisini ama son kitapta, son filmde çok sevmemiz. Bilmiyorum. Bizi ikilemde bırakan karakterlerden birisi. Sırlar Odası en sevdiğim. Yani kitaplar arasında da benim en sevdiğim Melez Prens ve Sırlar Odası. Sırlar Odası gerçekten hem film olarak da kitap olarak da benim en sevdiğim. yirmi yedi Mart James Potter'ın doğum günüymüş bu arada. Devam ediyorum. Bazı sayfalar böyle boş, boş oluyor. Çok dolu olmuyor. O yüzden oraları geçiyorum. Bir Fred ve George Weasley sayfası, Weasley şakaları sayfası geldi önüme. Ne zaman ikizleri görsem Fred için böyle bir yaz havası. <laughs> Yine tablolar var. Diagon yolu ve Hedwig'i koymuşlar. Bu Hedwig mi? Bence Hedwig değil ya. Beyaz değil çünkü. Keşke Hedwig'i koysalarmış. Daha mantıklı olurmuş. Gringotts, Ollivanders. Şöyle göstereyim. Ben böyle gösteriyorum ama umarım gözüküyordur kamerada. Emin değilim. yirmi iki Nisan. Böyle rastgele tarihler seçiyorum sizlere göstermek için. Harry değiştirilmiş anıyı Horace Slughorn'dan aldıktan sonra Profesör Dumbledore ile beşinci ve son özel dersini gerçekleştirdi. Bir kez daha senden çok şey istemeliyim Harry. Albus Dumbledore'dan da söz alıntılamışlar. Gözüküyordur umarım. Weasley ve Weasley. Weasley şakaları. Kaytartan çerez kutusu. Reklam sayfası olduğu için sarı yapmışlar sanırım. Çok güzel olmuş bence. İyi düşünülmüş. yirmi sekiz Nisan Horace Slughorn'un doğum günü.
Devam ediyorum. Yine kronolojik sıraya göre hangi tarihte ne olduğu yazılmış. Hufflepuff, Cedric Diggory, Hufflepuff sayfası geldi arkadaşlar. Madame Sprout'un tatlılığı. Cedric Diggory sayfası. Saygıyla ve özlemle anıyoruz kendisini. Evet. <clears throat> Hufflepuff sadık, özverili, sabırlı olarak tanımlanmış. Burada da Hufflepuff'un amblemi var boyayabilmeniz için. Hufflepuff sayısı nedense çok az. Bence Hufflepuff güzel bir bina ama ben orijinal sitede de Slytherin çıktım zaten. Ama Hufflepuff'ta olmayı isterdim belki. Evet, gene kronolojik sıraya göre ne oldu? İşte Crouch'un öldürülmesi, diğer kronolojik olaylar. Hepsi sırasıyla verilmiş burada. Ya olaya bu kadar hakim olmak ne kadar büyük bir şey ya. Ben gerçekten çok seviyorum. Yani kitap serisi olarak seviyorum, filmlerini ayrı seviyorum ama yani bu kadar hakim değilim sanırım. Yani Mösyö Taha kadar bu kadar tarihleri net bir şekilde ayırıp bilecek kadar hakim değilim. Ama yine de ben de seviyorum. beş Haziran Draco Malfoy'un doğum günüymüş. Malfoy severlere duyurulur. altı Haziran çok kalabalık olayların olduğu gün. Azkaban tutsağından bir gün. Muhtemelen e, Peter Pettigrew'un kaçtığı gün. Hagrid'in sayfası ve Hagrid'in özellikleri ve bir alıntı. Öğretmenliğimin ilk günü nasıl Harry diye bir alıntı koymuşlar. Ve Fantastik Canavarlar sayfası geldi bir tane. Anka kuşu, cin peri, hipogrif, akromantula birkaç tane böyle sihirli yaratık koymuşlar. Hemen fantastik canavarlar nelerdir, nerede bulunurlar gelir aklıma. Yine böyle bir reklam sayfası gibi bir şey koymuşlar. Bazı sayfalar yine boş. Evet, yine bir görev sayfası, böyle bir bulmaca tarzı labirent konmuş. Burada yine kronolojik olaylar mevcut. Zamanda yolculuk. Dobby. Dobby'nin efendisi yok. Dobby özgür bir cin.
Dobby de çok sevdiğim karakterlerden ve ölümüne ağladığım karakterlerden birisi gerçekten. Kitapta da ağladım. Filmde de ağladım. <laughs> Hepsinde ağladım yani sırasıyla. Ve Gryffindor sayfası. En çok Gryffindor var zaten, eminim ben buna. Gryffindorların sayısı çok fazla. McGonagall'ın buradaki surat ifadesi beni bitirdi. Evet, McGonagall demişken McGonagall'ın sayfası geldi önüme. Boş sayfa. Gryffindor'un amblemi geldi. Kararlı, cesur kahraman. Boyayabilmeniz için yine böyle bir sayfa. Yine kronolojik sıraya göre konmuş Temmuz ayı sayfaları var burada. Bu arada otuz Temmuz Neville Longbottom'un doğum günüymüş. Her gün bir yeni bilgi arkadaşlar. Neville'ın doğum gününü asla bilmiyordum. Bu sayfayla beraber öğrenmiş <laughs> oldum. Harry Potter ve herkesin çok seveceği bir sayfa. Harry'nin kendi sayfası. Şöyle. Harry ile gözlüklerimizin aynı olması. <laughs> Ve yine kronolojik sıralardan sonra Ağustos ayında Ron Weasley geliyor karşımıza. Ron'un özellikleri ve bir tane alıntı. Örümcekler neden kelebekler değil? Burası Ron'un sayfası. Burada da üç büyücü turnuvası. Yo, üç büyücü turnuvası değil. Bu şey, Bill ve Fleur'un düğünü. Evet, bir Ağustos'taymış. Devam ediyorum. Yine kronolojik olayları sıralamışlar. üç Ağustos'ta Ron, Fred ve George Weasley babalarının uçan arabasını alarak Harry'yi Privet Drive'dan alıp, e, Hogwarts'a gidiyorlar. Devam ediyorum. Sihir Bakanlığı sayfası geldi bir tane. Sihir Bakanlığı'nı hiç sevmiyorum nedense. Şöyle bir sayfa. Sihir Bakanlığı'nda hep bir sıkıntı olduğu için, hep itici insanlar oldukları için Sihir Bakanlığı'nı sevemedim yani. Quidditch, Dünya Quidditch Kupası. Victor Krum koymuşlar arkadaşlar Quidditch Kupası sayfası. yirmi iki Ağustos Percy Weasley'nin doğum günü. Yani asla kutlamayacağım bir <laughs> doğum günü ya da hatırlamayacağım bir karakterin doğum günü. Percy Weasley sevdiğim karakterlerden birisi değil. Ve daha da kötüsü yirmi altı Ağustos Dolores, Dolores Umbridge'in doğum günü. Asla ama asla kutlanmayacak günlerden biri. Aranızda yirmi altı Ağustos doğumlu olan yoktur umarım. <laughs> Quidditch, yine bir Quidditch sayfası.
Kronolojik sıralama devam ediyor. Hogwarts Express'i. Ay bu sayfa çok güzel. Hogwarts Express sayfası. bir Eylül. Hogwarts'ta yeni yılın başlangıcı. Yeni bir yılın başlangıcı. Çok güzel ve detaylı hazırlanmış ya. Bayıldım. Gerçekten harika. <laughs> Gilderoy Lockhart. Lockhart çok troll bir adam ya. Gerçekten o kadar komik ki. Filmdeki en komik şeylerden biriydi. Yine böyle reklam tarzı bir şey konmuş buraya. Renk renk sayfalar ya. Kimi sayfalar böyle boş ama çoğu sayfa renkli, hareketli. Yani ben zaten bu ajandayı kullanmayacağım. İçine yazı yazmaya kıyamıyorum çünkü. Bu benim koleksiyon olarak duracak kitaplığımda böyle her zaman. Ve Hermione Granger sayfası. İdolümüz, bütün bayanların örnek alabileceği biri. Ve Hermione'nin şu fotoğrafına bittim. Zaten Emma Watson'ı çok seviyorum yani çok iyi bir oyuncu. Sırf Hermione Granger değil, diğer rollerinde de çok iyi bir oyuncu. Ve daha iyi bir Hermione seçemezlerdi film için bence. yirmi altı Eylül Quirrell'ın da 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 doğum günü yazmışlar. Sanki kekeliyormuş gibi. Bu kesin Taha'nın fikridir. Ollivander'ın doğum günüymüş yirmi beş Eylül'de. Ollivander'ın doğum gününü nasıl buldun ya? Gerçekten inanamıyorum. Lord Voldemort. Ah, bir Slytherin olarak benim sayfam. dört Ekim McGonagall'ın doğum günü. Devam ediyorum. beş Ekim Dumbledore'un ordusu kurulmuş. dokuz Ekim Dumbledore'un ordusu ihtiyaç odasında ilk buluşmasını gerçekleştirdi. Hortkuluklar sayfası var bir tane. Burası çok güzel. <laughs> Ve en alta da Harry Potter koymuşlar. Hortkuluklar sayfasında. on yedi Ekim Flitwick'in doğum günüymüş. Flitwick'i neden değiştirdiler hiçbir fikrim yok. İkinci Flitwick tabii ki de daha güzel ama ilk Flitwick böyle yaşlı bir adamken sonrasında genç birine dönüştü. Bu saçma oldu bence film için. Ölüm Yiyenler sayfası var. Bellatrix favorim. Helena Bonham Carter farkıyla. otuz Ekim Molly Weasley'nin doğum günüymüş. Üç Büyücü Turnuvası. Aa, çok güzel hazırlanmış bir sayfa. O kadar güzel ki. Bakar mısınız?
üç Kasım Sirius Black'in doğum günüymüş. Saygıyla anıyoruz. Ravenclaw sayfası. Evet. Ravenclaw'un bilge izleri. sekiz Kasım Colin Creevey Basilisk tarafından taşlaştırıldı. sekiz Kasım yine Hermione çok özlü iksir yapmaya başlamış. Kronolojik sıralama devam ediyor bu şekilde. Bir tane Luna Lovegood sayfası var. <laughs> Kayıp ilanları asılmış yine böyle Luna tarafından sanırım. Luna sürekli eşyalarını kaybediyordu hatırlarsanız. Ravenclaw, bilge, zeki, öğrenmeye açık. Ravenclaw'un amblemi, boyama yapabilmeniz için. Yine böyle bir bulmaca sayfası var. yirmi dört Kasım Üç Büyücü Turnuvası'nın ilk görevi gerçekleştirildi. yirmi dokuz Kasım Bill Weasley'nin doğum günüymüş. Hogwarts'ta Noel. Bir güzel sayfada. Ben Hogwarts'ın Noel temasına gerçekten bayılıyorum ya. Böyle o Christmas havasını sonuna kadar size hissettiriyorlar. Bakar mısınız? Çok güzel hazırlanmış. Zaten o ağaçlar beni bitiriyor. Hagrid'in tutup tutup getirdiği kocaman devasa ağaçlar var ya. Hagrid demişken altı Aralık Rubeus Hagrid'in doğum günüymüş. Neville Longbottom sayfası. Bitki bilimci. Bitki bilimiyle kafayı bozmuştu o da. Kronolojik sıralama devam ediyor. yirmi Aralık Luna Lovegood ölüm yiyenler tarafından kaçırılmış. yirmi dört Aralık Harry ve Hermione Godric Sallow'a gittiler. Harry'nin ailesinin mezarını ziyaret etmişler. Aa, Noel balosu sayfası çok güzel. Cedric'e bakar mısınız? Fleur'la beraber. Victor Krum. Çok detaylı ve güzel hazırlanmış. Rita Skeeter'ın Albus Dumbledore'un Yalanları kitabı bile konmuş ya. Her şeyi düşünmüşler gerçekten. Ve benim favori sayfam. Kelit aynası sayfası. Hayallere bağlanmak ve yaşamayı unutmak iyi değildir Harry diye altında bir alıntı var. Bu kelit aynası böyle folyo gibi bir şeyden yapılmış ve hafif yansıma gösteriyor gibi. Bakar mısınız? Çok güzel ve orijinal yapılmış ya. Çok güzel düşünülmüş. Hogsmeade sayfası.
Evet, otuz bir Aralık bin dokuz yüz yirmi altı Tom Riddle'ın doğum günü. Ee, burada da bulmacanın cevap anahtarını koymuşlar en sona. Notlar kısmı var. Birkaç tane böyle boş sayfa notlar ya kısmı konmuş. En arkada da Warner Bros. Ve Wizarding World'ın lisanslı ürünü olduğuna dair yazı var. En arkasında Hogwarts'ta yeni bir yıla hoş geldiniz Albus Dumbledore yazısı var. Şöyle göstereyim. Önünü de göstereceğim şimdi. Önü de bu şekilde. Şu yanları altın şeklinde parlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle ip ayracı var. Ve bitmedi. Son olarak böyle minik stickerlar çıkıyor içerisinden. Ee, sanıyorum ajandanın içerisindeki boş yerlere yapıştırabilmemiz için konmuş. Ama isterseniz laptopunuza, telefonunuza bile yapıştırabilirsiniz. Böyle bir Hogwarts kabul mektubu çıkıyor içerisinden. Hemen içini de açayım sizler için. Böyle bir kabul mektubu. Evet. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ajanda ilginizi çekmiştir. Ben çok severek ve isteyerek aldım bu ajandayı. Çok indirimli bir şekilde de yakaladım zaten. Alışveriş videomda bahsetmişimdir. Ee, eğer merak edenler, ilgisini çekenler ve Harry Potter benim gibi çok sevenler varsa mutlaka alsın derim. Pişman olmazsınız. Çok detaylı, çok güzel, çok ince düşünülerek, emek harcanarak hazırlanmış bir ajanda olduğunu düşünüyorum. Yani fiyatını sonuna kadar hak ediyor bence. Zaten bir kere alacaksınız ve istiyorsanız kullanmayın. Kitaplığınıza koyun dursun. Yani hatıra size ileride bakarsınız. Çocuğunuza verirsiniz. Yani ben şahsen koleksiyon olarak saklamayı planlıyorum. E, aldığıma da pişman değilim. Çok seviyorum. Kitaplığımın başı köşesinde duruyor. Zaten ev değiştirdikten sonra da kitaplığım da değişecek. Buradan onu da söyleyeyim. Hazır lafı açılmışken kitaplık turu videosu isteyen arkadaşlar oluyor. Yorumlarda çok fazla yazılıyor. Ee, kitaplık turunu şu şekilde çekmek istiyorum. Aslında çekecektim. Sonra fikir değiştirdim. Çünkü kitaplarım çok üst üste duruyor şu an. Bu kitaplığın en tepesinde tavana kadar kitap dizili. E, tek bir kitaplık olduğu için de hiçbir yere sığdıramıyorum. E, yeni eve geçtikten sonra geniş bir kitaplık alacağım. Geniş kitaplığa rahat bir şekilde koyduktan sonra da bir kitaplık turu çekeceğim sizler için. Bunu da böylelikle açıklığa kavuşturmuş olayım. Evet, çok konuştum. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.